Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny biri bitirmeye çalışacağız. İzninizle başlıyorum. Hadi bakalım. Granny ikiyi bitirdim ama YouTube abicim kaldırdı videoyu. YouTube abi, abiden beklenen bir davranış cidden. Beklemeyen beklemeyen ne bileyim yani. Neyse başlıyorum. Ee, vazoyu alalım. Şurada anahtar. Ee, Karki çıkıyordu orada. İnşallah çık çıkmadı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. YouTube abi kaldırmasa çok güzel videoydu ya. Şurada pense var. Çok iyi bu arada. Çok iyi oynadık şu ana kadar. Kendisi mal olduğu için şuraya atmam lazım. Çünkü buraya çarpıyor sonra. Şöyle yapmamız lazım. Çok iyi. Şu anda yapacak hiçbir şey yok. Bekleyeceğim. Aynen geliyor Granny abimiz. Hadi kır şurayı. Böyle bir bug var arkadaşlar. Oraya atınca gördüğünüz gibi kırıyor. Ben pense alacağım hızlıca. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Burada kar bateri var arkadaşlar. Unutmayalım. Heh, gel böyle. Ee, gel sen. Şurayı devirelim. Şurayı da açalım. Tamamdır. Her şey yerli yerinde şu anda. Şunu. Tamamdır. Saf iki çok iyi. Şurada bir şey yok. Bu Granny ablamız gelsin. La ben ne? Hadi Granny. Hadi Granny yahu. Granny. Granny. Aç orayı. Tamamdır. Saf iki atla. Şuradan şuraya atlayayım.
Ah ya abi neden buradan? Sersemlemeden çıkmıyor ya. Neyse şurada saf iki tamamdır. Buradan Karki çıktı. İlginç. E, gazolin burada çok iyi bu arada. Şu ana kadar iyiyiz. Master Key boş, geç bunu. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Şuraya çağırırdık Granny'yi, dur. Granny'yi şuraya getirelim mi? Evet, hadi Granny. Hadi Granny, hadi Granny, hızlı. Seni bekliyoruz. Evet, evet. Heh, şöyle. Evet, çok iyiyiz. Hiç ne kaldı hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Hiç hatırlamıyorum. Hiç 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 hiç. Master Key aşağıda. Kapıdan kaçmayız ya. Orada bıraktım zaten şeyde. Ee, Special Key çok iyi. Hiçbir şey tamamdır. Shotgun burada. Bir parçası kaldı sadece shotgun'ın. Yukarıya ne olursa olsun yukarıya çıkmak zorundayız. Şuraya da bakayım bir. Ondan sonra geçeriz. Çıkart bir şunu ya. Lan et çıksın lütfen. Kara. Hayır ya abi çok kötü çıktı. Çok kötü çıktı. Yapacak bir şey yok abi. Polisler gelmeden anlaştım ortam orada zaten. Şimdi poli, kaos, dünya, koca bir kaos. Tamam bırak. Şuraya bak oraya. Şuraya atladık. Şuraya bakalım. Ee, burada bir şey yok. Hiç. Hiç bir bok bulamadım ya. Burada da bir şey yok. Her şeyi buraya attım. Buraya bir baksın o. Polisler. Bir artık. Hadi bakalım. Burada Spark var. Shotgun.
Çişe çıkmak ister misin? Çişe çıkmak ister misin kızım?
Hmm, crank. Hiç gerek yok.
Çıkmak isteyen kim var? Koş çişe.
Polisler gelmeden açtım ortamı atla neden? Yaşantım poli, kanos, kanos, dünya koca bir kaos. Nasıl?
Granny'yi zehirledik. Çok iyi. Ne kaldı başka ya? Tamam, shotgun tamamladık. Burada Granny. Gel gel. Ee, onu yapsam? Gel sen şöyle. Sen şuraya bir gelmen lazım senin ilk önce. Kayıta bakmam lazım. Nerede ya? Şeyi unuttum o. Special nerede? Nerede? Arkada. Gel sen şöyle. Seni birazcık gezdirelim. O ne lan? Ha, şey parçası. Burada bir şey yok. Başka, başka da bir şey yok zaten. Sen de git karıda. Bir dakika, bir tane bug vardı, onu deneyeceğim. Olursa tabii. Ben mermi alalım. Hatırladım galiba. Bir dakika, nasıldı? Ee, nasıldı lan? Bak bir saniyede bug'ı unuttum ya. Abi şu örümcek ölmüyor ama yine de bir deneyeceğim, gideceğim. Bak abi, şunu sıktığım gibi üstüme atlıyor ama ölmüyor bir türlü. Lan direkt şuna sıkayım, mal mıyım ben ya? Abi şuna sıkınca şurası kap. Abi. Ya abicim sen ne istiyorsun ya? İlla gel. Bunu al. Şuradan tak vur. Böyle nasıl ölmüyor lan bu? Vallahi şaka, konuşmayı unuttum ya. Hmm. Ya şunu izle ya. Mal gibi normal moda almıyorum ya. Easy aldım ya.
Burada değil miydi lan? Ha, şurada. Crank burada. Tamam, gidiyorum. Şimdi ilk olarak şunu şuraya yapmam lazım. Buraya şey gelecek. Buraya. E, tamam. Böyle bitiyor ama wrench'i bulamadım daha. Wrench. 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 Granny yes. Açtım baktım beleden. Yaşantım polis, okyanus, okyanus. Dünya koca bir kaos. Heh, o geliyor oradan. İyi, tamam. Biraz hızlı hızlı gideceğim. Şey neredeydi lan? Anam, şeyi unuttum. Gel gel. Şuraya bakayım bir. Bunları bulamadım da. Şaka gibi ya. Tamam. E, silah neredeydi? Aa, çok sıkıntı ya. Şu an sadece weapon key. Ee, nerede? Tamam. Şu an sitesi yavaşlayacağım çünkü olmuyor böyle. Abicim alır mısın şunu? Nerede? Şuraya yaptık. Burada ışık peşi vardı, aldım. Polisler gelmeden açtım. Oradan gelecek. İlla buradan mı geleceksin? Hı? Sana yüzüne yüzüne söylüyorum bak. Oradan geleceksin diye kural mı var? Hı? Aman unuttum. Bir dakika. Yukarıya çıkmam lazım. Acil yukarıya çıkmam lazım. Bak bir de ters köşe yapıyor sen.
Ne o eymiş ya arkadaş. Ayıp ya, harbiden utandım. Utandım abi ya. Polisler gelmeden açtım ortama ben ederim. Yaşantım poli. Panos, dünya koca bir kaos. Tüm Barbatos. Sen duyuyor mu bunu? Lütfen benimle yarışma. Seninle yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et bana. İzle vuruşu. Tak. Ya siktir git ya. Ben oynamam ya. Abi illa seni vurmak zorunda değilim bak. Gel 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 gel. Gel. Gel gel kuçu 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 kuçu. Şuraya vursam şu an geçti. Gel gel Allah için gel ya. Gel şuraya gel. Sen gel. Vallahi bak illa ölümüme yaklaşma. Yaklaş bana diyor. Gel bana. Ucundan bir ver bana diyor. Ver bana. Göstereyim mi? Bam. İlla bunu istiyor abi ya. Ben seninle yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et kanka. Çık lan. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ha ha ha. Şimdi ağzına tövbe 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 tövbe, Allah'ım sen beni affet ya. Ne diyorum ya ben böyle şeyler demem ya ben öyle şeyler. Allah Allah. Aç şurayı. Fırat. Kanka. Sana bu videoyu söyleyeceğim. İnşallah izlersin. Ya abicim ne gerek var ya? Ya ne? Kendimi dondururum yemin ederim bak, çıldırtmayın beni. Abi boktan boktan şeyler veriyor. Mesela şunu ne veriyor? Sormaya gerek yok. Abi geçsene, mal mısın ya? Ben seninle yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et kanka. Abi at şuradan, at at git git ya. Tövbe tövbe. Kafayı yiyeceğim bak, çıldırtmayın lan beni. Git. Ama ben de geldim. Ne oldu şimdi? Bir bok mu oldu? Ha? Ve. Tövbe çıldıracağım ya. Abi çüş çüş çüş. Abi sıcaktır. Biz ne aralara buralara gelmişik.
Abi sıcaktır, geldik bura. Abi ne yapak? Sıcaktır. Ulaleyin gelami. Otobüse bin. Hula be ateştir. Lan vereceğin anahtara. Hadi götüreyim lan. Götürüyorum lan, hadi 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 hadi. Sensitive almam lazım. Ah. Ah ya, ah ya, ah ya. Ya. Sen de yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et kanka. Devam et, devam. Bak gizli oynuyorum ha. Kolay kolay. Velet işi velet. Ben seninle yarışıp ayıp, ayıp etmem biz. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Nereden? Hangi taraftan? Lan o kadar gelmeyeceksen. İki dakikaya geliyorum dedim. Gördün. Ha, değil mi? Oldu mu şimdi? Oldu mu? Ha? Gel benimle. Gel gel. Gel seni bir gezintiye çıkartalım. Ben de yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et kanka. Hadi. Abi mal çünkü gelmiyor gelmiyor. Geri zekalı bu ya. Ya abi böyle Granny'e var ya. Granny'nin yapımcısına. Pardon. Pardon Granny'nin yapımcısı. Developer beni izliyor şu anda var ya. Aynen kanka. Götüm kalktı ya. Ay. Ay düştüm. At şunu. At şunu. Ya vere vere en boktan şeyleri vermeyi nasıl beceriyorsun ya sen? Tamam en sonunda sen, en son senle gideceğim, tamam. Lan ben oraya mı atıyorum bak, çıldırtma beni. Oh tamam sonunda. Ben seninle yarışıp kendime ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Devam et kanka. Açtım ortama ben ederim. Yaşantım poli. Okanos. Dünya koca bir kaos. İçinde var bankos. Sıradan direkt gideceğim, ondan yapıyorum her şeyi yapıyorum. Yapıyorum. Yarışıp. Hadi geç şuradan. Kanka bir git ya. Allah için. Hiç sevmiyorum seni. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Her zamanki gibi hiçbir şey. En sevdiğim, en sevdiğim.
Orada mı yazıyor? Ciddi ciddi bu. Bir tamam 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 sen istedin. Bir. Ananı. Abi az önce oraya gittin. Sen nasıl oraya gittin ya bir anda? Abi sen az önce oradaydın. Nasıl geldin? He, sadece bana yapıyor ya bu bunu. Vallahi sadece bana yapıyor ya. Ayıp ya ayıp. Yürü git lan buradan. Yürü git lan. He, hide and seek oynayacağız. Hide and seek mi? Ne diyorsun? Bak bilerek bekliyor ya. Bilerek bekliyor ya. Kafayı yiyeceğim kafayı. La gitsene. Hadi yürü. Yürü vallahi. Tövbe tövbe. Kafayı yedirecek ya. Ha geriye dön, geriye dön ya. Buradan gelecek. Tabi buradan gelecek ya. Nereden gelecek? Tabi buradan gelecek oğlum. Ya nereden gelecek lan? Vere vere bunu veriyor. Tabi verir. Tabi verir oğlum. Niye? Ya oradan nasıl alıyorum ya? Oğlum oradan nasıl alıyorum oğlum? Mal mısın sen? Mal mısın sen? Oradan nasıl alabilir? Alamaz oradan alamaz ya. Ya yürü git ya. Oyun ben mi? Abi. Bak çıldırtma beni. Kafayı yiyeceğim ya. Ha, yükleyeceğim ya. Play Store'a atıyor bizi. Ne güzel oyun ya. Bence yüklemem lazım. Çekme oğlum çekme. Bizi çekemeyen tesbih çeksin. Belki onu da çekemez. Çeken çeker. Ha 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 ha. Abi neden? Meat verdi. Meat, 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 meat. Seninle yarışıp kendimi ayıp etmem. Biz aynı ligin topçusu değiliz. Tamam mı? Nerede? Şuradan çıkacak. Çıkmadı buradan. Helalsin. Şuradan geliyor. Vallahi şuradan geliyor. Ha yok. Vallahi gidiyorum. Aha orada. Oha. Oha oha. Buradan ne ver bana şimdi? Bana padlock ver, tamam mı? Ya abi şaka mı ya? Şaka mı ya? Ya ben yürü git ya. Ben oynamayacağım ya. Bir dedi değil mi? Bir dedi bak. Bak bir dedi, herkes şahit. Bir dedi. Bir dedi.
Kız dedi hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Hammer ver yar ya senin o. Kız dedi hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Bu duyuyor mu lan? Kör gözünü s**. <laughs> Tövbe. Dur dur gitsin. Bak inat arkasına dönecek. Arkaya dönmesi olmaz. İnatsın oğlum sen, inatsın inatsın. Orada beklemedi. Hayret. Ne diyorsun ya sen? Bir dakika şimdi. Oradan çıkmak var. Oradan çıkayım. Yok abi direkt buradan çıkmam ya. Granny var burada da. Granny neredesin? Granny. Granny. Ben seninle yarışıpken. Ha, bir şey oluyor ya. Direkt buradan gel. Değil mi? Tek, çok bir şey oluyor ya buradan gelin sen. Kız dedi hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Ne, ne diyorsun oğlum? Lan bir git oğlum la. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi oradan kaçmayayım, oradan kaçmayayım diyorum. Oradan kaç diyor. Kaç, kaçacaksın oradan. Oradan kaçacaksın diyor. İlla diyor. Seve değil, seve seve değilse şey yapa yapa diyor ya. İlla oradan kaçacaksın diyor. Abi bir kere de gelme ya. Kız dedi hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi hadi bana şak şak. Şak şak ve şak. Kay kay ve kay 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 kay. Şaka bana şak şak. Şaka mı çekiyorsun şik şen keter. Şik dedi şaka şaka şay kay. Şay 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 ay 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 ay. Birisi birisi peruti. Digi digi digi. Pardon. Geç şöyle. Şöyle dursun. İki dakika şunu bir kilitleyeyim. Maloş. Ne yapacağım şimdi onu bir düşüneyim. Ee, şey getireceğim. Benzin neredeydi lan? Aa, benzini unuttum. Benzin neredeydi? Benzin neredeydi? Kayda bakamam şimdi. Dur bekle. Benzin nerede?
Benzin nerede lan? Hadi bana şak şak. Dalga mı geç? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Mal ya. Oğlum sen enayi misin? Mal mısın? Nesin sen? <laughs> Malsın yani. Hem malım diyor ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum kanka. Nerede? Aha gazolin burada. Vallahi burada. Vallahi billahi burada. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Mükemmel. Ee, ne oldu? E padlock'u alıp geleceğim. Abi iki, padlock'u alıp geleceğim ya. iki saat. Benim Allah'ım inşallah karki. Oğlum sen ölmedin mi? Ben dirildim abi. Ben şunu bir kapat ya. Kapan bir git git. Karki burada. Oh tamamdır. Tamam attım buraya. Vay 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 vay. Devet abla tukayrati çuvani başı tuvale bele be. Guci dedim. Vay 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 vay. Sadece padlock kaldı. Padlock alıp geliyorum. Hemen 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 hemen. Bu itin de bana takılacağı tutuyor şimdi. İzle izle izle. İzle, bana takılacağı tutuyor bak bunun. Nerede? Abi. O kadar getirdik bunları buraya. Hepsi boşunaymış. Vay be, gençliğim yıktı. Burada pusuda yatıyor. Hayret, pusuya yatmamış. Buradasın. Oha, burada da değil. Burada. Orada kral yapıyor ya bu sporu. Yarım kardeşim, osuruklu kardeşimin doğum günü. İyi ki doğdun osuruklu. Gel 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 gel. Gel mal bebe, gel şuraya gel. Bak sen ne şerefsiz bir insansın ya. Şimdi de buradan gelir. O E. O E. O E. O E. Hadi garaja ineceğim direkt. Hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen? Yeter kız dedi. Şaka bana kay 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 kay. Aldım karkiyi. Yedim. Şaka mı? Silah nerede? Silah nerede? Ben bu ayıyla başa çıkamam ya.
Gel gel buraya gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel sana bir şey anlatacağım. Gel yanıma. Heh. Babaannemden kaçıyorum arkadaşlar. <laughs> Birazcık sinirlendi bana. Hadi bana şak şak. Dalga mı geçiyorsun kız sen? Yeter kız dedi. Çünkü geldik buradan kar bataryayı unuttuk. Malız çünkü. Sen, sen nesin abi ya? Sen nesin nesin? Ciddi ciddi nesin ya sen? Oradan atar mı beni? Oradan atmaz canım ya. Atmaz oğlum oradan. Heh. Şimdi oldu. Ver. Start reverse hadi. Oh ya. Sen ne yapacaksın? Sür lan Granny'e sür lan. Onu boş ver lan, Granny'e sür. Boş ver. Neredesin? Neredesin lan? Gel gel buraya gel. Al başına çal lan. Tövbe Allah'ım ya Rabbim ya. Bizi bunlarla uğraştırıyorlar ya. Neyse. Bugün Granny biri bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.